Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Adam ile Tilki. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Diyarların birinde, zamanın bir yerinde bir adamcağız yaşarmış. Bu adamcağızın bir kümesi, içinde de bir sürü tavuğu varmış. Bir gün tilkinin biri bu kümese dadanmış. Her gün gelip gidip bu kümesten tavukları çalarmış. Adam çok sinirlenmiş ve artık başka çaresi kalmadığını düşünmüş ve tilkinin geçeceği yollara zehirli yiyecekler bırakmış. Şimdi de gel tavukları al da görelim bakalım demiş adam. Tilki o gün gelmiş, zehirli yiyeceklere bakmamış bile, doğruca kümese gitmiş, yine almış tavukları. Adam çok sinirlenmiş, ikinci gün yola kurt postu bırakmaya karar vermiş. Görüp de kaçsın diye. Tilki o gün de kurt postunun yanından öylece geçmiş gitmiş. Hiç bakmamış bile kurt postuna. Adam daha çok sinirlenmiş, düşünmüş, taşınmış ve karar vermiş. Ben bekleyeyim kümesin yanında da gel bakalım gelebiliyor musun demiş. Ve ondan sonraki günlerde adam kümesin yanında beklemeye başlamış. Ama ne hikmettir? Kümesin yanında adam beklediği zamanlarda tilki hiç uğramamış. Adam yine hırsını alamamış. Ne yapsam ne etsem diye düşünürken bu sefer gizli bir yerde beklemeye karar vermiş ve tilkinin onu gördüğünü düşünmüş. Geçmiş bir ağacın arkasına ve beklemeye başlamış. Tilki çıka gelmiş, adamı görmemiş. Doğruca girmiş kümese. Adam da durur mu? Hemen tilkinin peşinden kümese girmiş ve kapıyı kapatmış. Tilki adamı karşısında görünce ne yapacağını şaşırmış. Sağa bakmış, sola bakmış, kaçacak bir delik bulamamış. Çaresiz adama yalvarmaya başlamış. Aman ben ettim sen etme. Ne olursun bana bir şey yapma. Bir daha buranın kapısına uğramam, ayağımı basmam. Lütfen beni affet diye yalvarmaya başlamış. Adam da tilkinin haline acımış, üzülmüş ve şu maniyi düzmüş. Elime aldım küreği, dolandırdım dört direği. Düştü tilkinin yüreği, ne hoş gördüm tilki seni. Ne gezersin geceleri, ne basarsın bacaları. Nettin bizim cücükleri, ne hoş gördüm tilki seni.
Bahçede yersin eriği, dağda delersin deliği. Nettin bizim sarı feriği, ne hoş gördüm tilki seni. Tilki kuyruğun uzatır, uzun yolları gözetir. Bir kürek seni uzatır, ne hoş gördüm tilki seni. Tilki kuyruğun aladır, ya diğerler sana karadır. Çok gezmek başa beladır, ne hoş gördüm tilki seni. Evet, böylece adam tilkiyi affetmiş, tilki de gerçekten bir daha oralara uğramamış. Adam tavuklarıyla mutlu, mesut yaşamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş, biri ben anlatıcının başına, biri siz dinleyenlerin başına, biri de tilkiyi affedip tavuklarıyla mutlu mesut yaşayan adamın başına. Bugünlük bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.